Çıtır kıyıya yaklaş. Kıvanç. Gemim altınlarla dolu. Stil, altınları sahiplerine götürmen lazım. Kıvanç, rota beni buraya getirdi. Altınların sahibi burada olmalıydı. Ama bu binayı daha önce hiç görmedim. Bu da ne böyle? Bilmiyorum Stil, ben de ilk kez görüyorum burayı. Ben hemen etrafa bakacağım. Dur Stil, bunlar tehlikeli olabilir. Bana bir şey olmaz. Stil dur. Dikkatli ol. Aa! <laughs> İyi misin? Bu da ne? Çok güçlü bir patlayıcıydı. Bu ses de ne? <Sessizlik> Enderman. Steve. Ha <laughs> ha Bırak beni bırak. Oh <laughs> Bırak beni bırak. Oh <laughs> Ciddi bir Olamaz. esir aldı. Hey Enderman. Oh ha ha Ne var? Benden ne istiyorsun? Steve'i çabuk bırak. Ha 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 ha. Bana gemideki altınları verirsen düşünürüz. Başka çarem yok. Arkadaşımı getir hemen. Tamam. Ama gemiyi de hazırla. O da benim olacak. <laughs> gemiyi de istiyor. Benim bir planım var. Geminin altında delik açtım. Enderman okyanusu boylayacak. Ne? Artık serbestsin. Ha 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 ha. Altınlar benim. Kıvanç, gitmesine izin mi vereceğiz? Ha ha ha. Bir sürü altın ve güzel bir gemim oldu. Olamaz, gemi su almaya başladı, olamaz. Hayır. Bu iş tamam.